Lafı uzatmadan Sayın Başkanıma sözü veriyorum. Hepinize saygılar diliyorum.
Evet, gençler tekrar iyi akşamlar. Hepinizi saygı sevgiyle selamlıyorum. Tabii beni aranızda tanımayanlar olabilir. Ben emekli albay Mustafa BALCI. Tam 26 sene Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şerefli üniformasını giydim. 8 sene öğrenciliğimi de katarsam 34 sene askerlik yaptım. Yahyalı'nın çocuğuyum. Bu memleketin çocuğuyum. Ve Yahyalı aşığıyım. Bunu birçok paylaşımlarımda da söylüyorum. Bütün Türkiye'yi gezdim. Gezmediğim yer kalmadı. Yurt dışına da gittim. Çok çok güzel yerler gördüm. Ama yapı itibariyle, coğrafi konum itibariyle, bulunduğu yer itibariyle, doğal güzellikleriyle ilçemiz bir cennet olmasına rağmen maalesef şehircilik hizmeti açısından şu anda sıfır. Çok geri kalmış bir vaziyette. Birçok ilimizin, ilçemizin 50-60 sene gerisinde. İnsanlar hizmet yapmamış mı? Yapmış. Ama yüzeysel hizmet yapmışlar. Göstermelik hizmet yapmışlar. Boyamışlar, cilalamışlar. Ondan sonra bunu da memlekete hizmet olarak sizlerin karşısına sunmuşlar. Sizleri inandırmaya çalışmışlar. Ben bundan dolayı çok üzüldüğüm için Yahyalı'ya belediye başkanı aday olmak istedim. Sizlerle beraber birlikte çalışmak istediğim için belediye başkanı adayı olmak istedim. En önemlisi de gençlerin önünü açmak istediğim için belediye başkanı adayı olmak istedim. Şu anda gençlerimiz maalesef birçok yere hapsolmuş vaziyette. Gençlerin sosyal bir hayatı yok. Akşam 5'ten sonra ya kahveye gelebiliyorsun ya da gidip evinde yatıyorsun. Başka herhangi bir aktivite yapabileceğin bir şey yok. Mesleki konularda bazı gençlerimiz kendilerini yetiştirmiş, anneden babadan kalma mesleklerini devam ettirirken birçok gencimiz herhangi bir meslek sahibi olmamış, iş arıyorlar, iş bulamıyorlar. Üniversiteyi bitirenler de iş bulamıyor. Bununla ilgili Yahyalı'mızda çok büyük sıkıntılar var. Ne yapıyor Yahyalı'mızın gençleri? İşte buradan Develi'ye, İncesu'ya, Kayseri'ye günübirlik çalışmaya gidenler var. Oralarda bekar evlerinde kalıp hayatını kazanmaya çalışanlar var. Veya buradan Ankara'ya, İstanbul'a, Antalya'ya, başka şehirlere gidip hayatını kazanmaya çalışanlar var. Gurbetçi oluyorlar. Peki Yahyalı'mızda gençlerimizin önünü açsak, imkan tanısak, Yahyalı'da kendi evinizde, kendi arkadaşlarınızın bulunduğu ortamda, kendi ailenizin yanında çalışsanız, hayatınızı kazansanız kötü mü olur? Biz bunlara imkan tanıyacağız. Gençlerin sosyal hayatını mutlaka mutlaka sosyal hayatına dokunacağız. Ya ben 1980'de ayrıldığımda Yahyalı'mızda bir sinema vardı.
Şu anda sinema var mı? Yok. Arkadaş ben ayrılalı 44 sene oldu. Yahyalı'da 2 tane, 3 tane sinemanın olması lazım. Bir tiyatronun olması lazım. Bir sanat evinin olması lazım. Ne bileyim gidebileceğiniz, rahat rahat gidebileceğiniz spor tesislerinizin olması lazım. Spor salonlarınızın olması lazım. Ya da bir kütüphanenizin olması lazım. Can isteyen oraya gidip internete girse, kitap okusa, kendini başka alanlarda geliştirmeye çalışsa kötü mü olur? Ama maalesef gençler hep göz ardı ediliyor. Gençler hep göz ardı edildiği için de önü kapanıyor, gelecek göremiyor. Şuralarda bir tane pidecimiz var. Gittim orada bir akşam pide aldım. Orada ocakta arkadaşımız, fırıncı arkadaşımız, usta arkadaşımız, genç bir arkadaşımız. Dedi ki ya abi dedi benim Yahyalı'da bu son sene. Niye dedim son senen? Ben dedi Yahyalı'da bir gelecek göremiyorum ki dedi. Ya niye durayım Yahyalı'da? Siz görüyor musunuz arkadaşlar kendinizde bir gelecek? Biz Allah nasip eder de sizlerin desteğiyle seçilirsek bu geleceği size sağlayacağız. Ama herkesin adayı olmaktan ziyade ben gençlerin adayıyım. Eğer gençler bana destek verirse kendisine oy verecek. Bana değil. Yahyalı'nın geleceğine oy verecek. Kendi geleceklerinize oy vereceksiniz. Şimdi ben genç değilim diyen arkadaşlara söylüyorum. Veya her ailede en az bir iki genç var. Genç derken 15 yaşından 40 yaşına kadar herkes genç. Hala evlenememiş arkadaşlarımız var. Gençlerle ilgili projelerimizi anlatmaktan ziyade biz milli duyguları yüksek bir milletiz. Onu söylemek istiyorum. Milli değerlerimize çok önem veren insanlarız. Ama ne milli duygularımıza yönelik bir eylem var, ne milli değerlerimize yönelik bir eylem var, ne de işimize, aşımıza, ekmeğimize yönelik bir eylem var. Şimdi ben size bunları anlatacağım ama şu anda canlı yayındayız. Canlı yayında olduğumuz için de herkes serbest kürsü. Aklına gelen her türlü soruyu sorabilir. Sizi soracaksınız, ben cevaplayacağım. Çünkü siz önemlisiniz, siz değerlisiniz. Fakat değerinizi bilmiyorsanız soru sormayın. Kendinizi değerli hissetmiyorsanız soru sormayın. Kendinizi değerli hissediyorsanız, Yahyalı'dan bir şey beklentiniz varsa, belediyeden bir takım beklentileriniz varsa, diğer kamu kurum ve kuruluşlarından bir takım beklentileriniz varsa, büyüklerimizden bir takım beklentilerimiz varsa bana soru soracaksınız. Bana soru sorun ki ben size cevabımı vereyim. Burada arkadaşlarım onları zaten kayıt altına alıyor. Gideyim, bunların hepsi üzerinde çalışayım ve size destek olayım, size yardımcı olayım. Buyurun, söz sizde.
Evet. Var mı soru sorun arkadaşlar? Sorun arkadaşlar. Buyurun Abdullah abicim.
Gençler hepinize iyi akşamlar. Ben bir şey soracağım. Hepimiz Yahyalı'da yaşıyorsunuz değil mi? Yahyalı'da. Ben şimdi biraz Yahyalı'da yaşadığımız için burada bir arkadaşım da var. Çıkar abi. Bu fatura su faturası. Bak arkadaşlar. Ben hamam çalıştırmıyorum. Bostan sulamıyorum. Kış günde 450 lira geldi. 900 lira. Bir arkadaş fatura.
Sana 450 geliyor, bana 1000 lira geliyor.
900 lira geldi.
Bana 1000 lira geliyor.
Bir tane. Yani Yahyalı Yahyalı'da böyle olur da İstanbul'da mı yaşıyor?
Aladağ suyuna ben 1000 lira
Tamam.
Böyle memlekette yaşıyorum ben.
Hemen
Doğru mu arkadaşlar?
Herkes de götünü çekiyor.
Abdullah abi bunu bir soru olarak kabul ediyorum ve cevap veriyorum.
He.
Arkadaşlar, Yahyalı'nın suyu kendi cazibesiyle geliyor.
Böyle.
Bir kuruş, bir kuruş masrafı yok. Nereye bağlıyız? Kaski'ye bağlıyız. Aslında Kaski belediyenin de kontrolünde olan özel bir şirket. Fiyatları Kayseri'den oturuyorlar, mecliste belirliyorlar. Ondan sonra sizden su paralarını alıyorlar. Kayseri'de harcıyorlar. Yahyalı'ya bir katkısı oluyor mu? Olmuyor.
Ne olacak başkanım ya?
Biz bunun mücadelesini vereceğiz arkadaşlar. Bu fiyatta, bu yüksek fiyatta su parası olmaz. Ha, biz bunu dile getirdik daha önce, ne oldu? 1 Şubat itibariyle su fiyatlarına %20 indirim yapmışlar. Peki madem bu indirim yapılabiliyordu da neden bu fiyatları yükselttiniz? Çünkü seçim yaklaşıyor. Bu size bir seçim rüşveti. Siz bunları anlayacak kapasitede akıllı insanlarsınız. Siz bu seçim rüşvetlerine inanmayacak kadar zeki insanlarsınız. Bunun üzerine mücadele edeceğiz. Savaşacağız gerekiyorsa. Bu su fiyatlarını belki sıfıra indiremeyiz ama mutlaka ve mutlaka Yahyalı halkına fayda sağlayacak şekilde indireceğiz. Buna söz veriyorum arkadaşlar. Bunu not alın arkadaşlar. Benim de yanıma gelen arkadaşlar bunu not alsın. Bunun üzerinde mutlaka çalışacağız. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Evet delikanlılar, gençler. Sizden bekliyorum. Buyurun.